Ne yiyorsun Masal?
Sulu köfte babası.
Ay, su içiyor şimdi. Hadi bakalım anlat ne yediklerini. Ben de seni böyle.
Masayı sen mi hazırladın? Hmm, sulu köfte var, nugget var, makarna var. Sonra bir ketçap, mayonez sos, ıspanak var. Her şey varmış. Anne mi yaptı yoksa? Acaba masal sulu köfteyi çok seviyor arkadaşlar. Siz de yiyin ki büyüyün. Kol kaslarını göster.
Oo.
Şöyle yap. Bakın çok güçlüyüm çocuklar. Siz de yemek yemelisiniz. Kollarım güçlendi. Çünkü annemin yaptığı yemekleri yiyorum. Sabahları da ablam yediriyor. Şükran ablam. Şükran.
Soğuk, soğuk bu ya.
Şükran ab.
Isıtmadım mı?
Isıttım aşkım soğumuş. Şükran ablaya öpücük at bir ekrana. Buraya ekrana.
Üfle bakalım gidecek mi?